Ceylin ve Ilgaz tam büyük bir koz elde edecekken Yekta'nın hiç beklenmedik bir hamlesiyle adeta şoka uğradılar. Ancak bu konuda Yekta'nın hiç hesaba katmadığı, tüm planlarını alt üst edecek bir detay var. Bunun yanı sıra Engin'in azmettiricisi Yekta değil. Bu konudaki sürpriz isimler herkesi şaşırtacak. Öte yandan Seda'nın müthiş hamlesiyle işlerin gidişatı tamamen değişecek ve ilerleyen bölümlerde yaşanması beklenen sürpriz ilişki merakla beklenecek. Pars'la ilgili şaşırtan gelişme herkesi heyecanlandıracak. Tabii bir de diziye büyük bir aksiyon katacak bomba bir senaryo ağırlık kazanıyor. Tüm bunlardan ve kaçırmamanız gereken daha fazla konudan kısa ve net bir şekilde bahsedeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle başlayalım. Ceylin yine Ilgaz'dan gizli bir şekilde iş yaparak Yekta'yı köşeye sıkıştırmak istedi ve bu konuda Merdan ve Laçin'in yardımıyla Yekta'nın sahte avukat olduğunu öğrendi. Bu durumu belgelerle kanıtlamak için üniversiteye gitti fakat yaşanan patlamayla büyük bir şok yaşadı. Peki Yekta bunu nasıl yaptı? Laçin'i sürekli takip ettiğini biliyoruz fakat bu durum zamanlama açısından biraz tesadüf gibi duruyor. Çünkü Yekta Ceylin'i köşeye sıkıştırmak için birçok koz topluyordu ve bunu yaparken kendi açıklarını kapatmak için Cüneyt'e bir liste vermişti. Bu listede Yekta'nın geçmişte yaptıkları yer alıyordu ve Cüneyt'le işbirliği yaparak tüm açıklarını kapatmak istedi. Böylece Ceylin'e karşı koz vermeyecekti. Bu listede sahte diploma aldığı üniversitede vardı ve kimsenin bu belgelere ulaşmaması için bir patlama planladı. Patlamanın tam da Ceylin ve Ilgaz'a denk gelmesi muhtemelen bir tesadüftü. Tesadüf olmaması durumunda ise Yekta Laçin'i takip etti ve Ceylin'e her şeyi anlatacağını tahmin ederek hızlı bir hamle yaptı ancak bu biraz zayıf bir ihtimal. Sonuç olarak Yekta büyük bir zafer kazandığını sandı. Ancak hesaba katmadığı bomba bir detay var. Üstelik bu detay hem Ceylin ve Ilgaz'ın Yekta'nın sahte avukat olduğunu kanıtlamasında etkili olacak hem de Yekta'yı yolun sonuna doğru yaklaştıracak. Şimdi gelelim bu konuya. Ceylin ve Ilgaz'ın feraha kavuşması için Yekta'ya karşı sağlam bir kozla zafer elde etmesi gerek. Peki Ceylin ve Ilgaz üniversitedeki patlamadan sonra Yekta'nın sahte avukat olduğunu nasıl kanıtlayacak? Bu konuda iki kilit isim var. Biri Merdan, diğeri ise Seda. Seda zaten Yekta'nın sahte avukat olduğunu biliyor ve elinde bununla ilgili belgeler vardı. Fakat Merdan dede devreye girerek Seda'nın kaldığı otele gidip tüm belgeleri ele geçirmişti. Kısacası Yekta'nın sahte avukat olduğuna dair belge şu an Merdan'ın elinde. Hatta tüm tehdit edilenlerle ilgili belgelerin hepsi Merdan'ın elinde. Merdan Yekta konusunda Ceylin'e yardım etmişti. Bakalım belgeleri ortaya çıkararak bir kez daha yardım edecek mi? Öte yandan eğer Seda taraf değiştirirse bu durum Yekta açısından bir hayli kötü olacak. Çünkü Seda hem Yekta'nın sahte avukat olduğunu biliyor, hem Engin'in kaçmasında ona yardım ettiğini biliyor, hem de şoför Murat'a tuzak kurduğunu biliyor. Bunu zaten Yekta Seda'ya itiraf etmişti. Kısacası Yekta şimdilik kazanan taraf gibi görünüyor fakat işler değişecek. Öte yandan Yekta'nın Ceylin'e karşı en büyük darbe hazırlığı da Cüneyt'e yalancı tanıklık yaptıracak olması. Ancak Cüneyt pek güvenilir biri değil. Hem Yekta'ya hem de Neva'ya ters köşe yaparsa şaşırmayız. Bunun yanı sıra Ilgaz Ceylin'e Laçin konusunda şüpheli yaklaşmıştı. Laçin'in bir piyon olabileceğini, bunun Yekta'nın bir tuzağı olabileceğini söylemişti. Bunun üzerine patlama olmasıyla beraber Ilgaz bunun Ceylin'le kendisine kurulan bir tuzak olduğunu düşünebilir. Ilgaz bir yandan da Murat'ı köşeye sıkıştırarak Yekta'nın oyununu çözdü. Ceylin ise Cüneyt ve özellikle Neva'yı köşeye sıkıştırmayı başardı. Şimdi gelelim Engin'in azmettiricisinin kim olduğuna.
Tetikçinin ortaya çıkmasından sonra akıllardaki en büyük soru azmettiricinin kim olduğu. Bu konuda Ceylin kendinden emin bir şekilde azmettiricinin Yekta olduğunu söylüyor fakat senarist böyle durumlarda kimi ön plana çıkarırsa o isim çıkmıyor. Kısacası azmettiricinin Yekta olması beklenmiyor. Bu konuda yüksek ihtimal verdiğimiz sürpriz isimler Cüneyt ve Neva. Ceylin zaten bu konuda sağlam bir adım atarak Neva'yı köşeye sıkıştırdı. Üstüne bir de Pars, Neva'yı eve bırakanın Cüneyt olduğunu öğrenince Neva'nın hareketlerinden şüphelenince iyice kıllandı. Yeni bölümde bununla ilgili yeni gelişmeler yaşanacak. Neva ise kendini aklamak için sürekli yalanlar söylüyor fakat ifşa olmasına az bir zaman kaldı. Birkaç bölüm önce Cüneyt ve Neva'nın yüklü miktarda para çektiğini ve Niyazi'nin bu işi para için yaptığını biliyoruz. Öte yandan dizinin resmi Instagram sayfasında haftalar önce katil bir kadın ifadesi kullanılmıştı. Bu ifade azmettirici yerine kullanılmış bir spoiler olabilir. Kısacası Neva ve Cüneyt'in büyük oyunu ortaya çıkmak üzere. Şimdi gelelim beklenen bomba senaryoya. Önceki videolarda çete senaryosunun başlayacağını söylemiştik ve son bölümde bu senaryo ağırlık kazanmaya başladı. Çınar, Serdar, Parla ve diğerleri bulaştıkları kirli iş sonucunda başlarına büyük bir bela aldılar. Uyuşturucu çetesine tamamen bulaşmış oldular ve üstelik yeni bir işle karşı karşıya kalacaklar. Serdar ve Çınar'ı köşeye sıkıştıran adam yeni bir işle karşılarına çıkacak ve çete senaryosu giderek açılmaya başlayacak. Hatta işin ucu büyük patrona kadar uzanacak. Bu konuda Çınar'ın Merdan'dan yardım istemesi durumunda birçok sürpriz bizi bekliyor olacak. Çünkü Merdan'ın da buna benzer işler yaptığını biliyoruz. Belki de işin ucu Merdan Dede'ye dayanacak. Bu konuda Ceylin hem Çınar ve Serdar'ı hem de Parla'yı görmüştü ve durumlardan şüphelenmişti. Olası bir mevzuda Ceylin tüm bildiklerini Ilgaz'a anlatacaktır. Bakalım bu hikayede yanan kimler olacak? Çete senaryosunun yanı sıra artık Zafer'in ölümünün ortaya çıkma vakti geldi geçti bile. Bu konunun da en kısa süre içinde ortaya çıkması bekleniyor. Hatta Zafer'in ölümünün açığa çıkışıyla birlikte birçok şey değişecek. Bu durum en başta Ilgaz ve Ceylin ilişkisini etkileyecek. Ceylin şimdilik her ne kadar Ilgaz'ı sinirlendirse de ilişkileri gayet yolunda gidiyor. Fakat bu konunun ortaya çıkmasıyla beraber Ilgaz-Ceylin ikilisini yeni bir dönem bekliyor olacak. Değişmesi beklenen bir başka konu ise Çınar'ın ailesiyle olan ilişkisi ve Metin Amir'in mesleğinin tehlikeye girmesi. Çünkü Metin Amir bu konuda Çınar'a yardım ederek her şeyi gizlemişti. Bu konuda da sürpriz senaryolar bizi bekliyor. İlerleyen bölümlerde bir de sürpriz bir ilişkinin başlaması bekleniyor. Bu senaryodaki başrollerimiz ise Pars ve Derya Savcı olacak. Bu ikili arasında daha ilk dakikadan kıvılcımlar başlamıştı ve karakter olarak birbirlerine fazlasıyla benziyorlar. Zaten iki bölüm öncesi Pars'ın yalnız olmasına ve şimdiye kadar hayatında birinin olmamasına dikkat çekilmişti. Kısacası Pars'ın uzun yıllar sonra ilk defa biriyle ciddi bir ilişkiye başlaması bekleniyor. Bu durum Pars'ın hastalığına da iyi gelecektir ancak Neva ile ilgili yaşanması beklenen olumsuz senaryolar Pars'ı zorlu bir sürece sokabilir. Bir başka zorlu süreç ise Osman, Aylin ve Zümrüt cephesinde yaşanacak. Osman Zümrüt'le kaçmayı planlamıştı fakat Parla'dan dolayı bu planından vazgeçti. Zümrüt ise büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Yeni bölümde bebeğin Osman'dan olduğu gerçeğinin ortaya çıkması beklenecek. Bu durum sonucunda Aylin, Osman ve Zümrüt için bambaşka bir dönem başlayacak. Bu konuda Ziver'in de etkileri olacak.
Dizinin reytinglerine baktığımızda sezon başından beri gayet başarılı reytingler alındığını ve çoğu zaman reyting yarışında birinci olduğunu görüyoruz. Son bölümün ardından Yargı dizisi yine birinci sıraya yerleşti. Yeni reyting sisteminde de ilk sırayı almayı başardı. Durumlar böyle olunca akıllara Yargı'nın ikinci sezonu olacak mı sorusu geliyor. Elbette başarılı reytinglerin devam etmesi durumunda dizinin ikinci sezonunun olma ihtimali fazlasıyla yüksek. Ancak son bölümlerde izleyicilerin genel olarak ortak eleştirisi bazı senaryoların yavaş ilerlemesi yönünde. Bu durum daha fazla devam ettirilirse reytinglere olumsuz olarak yansıyabilir. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında izlemek için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.